Evet değerli dostlar, yine bir gündem programı ile beraberiz. Abdussamet Akdemir hocamızla gündemi değerlendireceğiz. Kıymetli hocamızla aldığımız 2-3 konu var. Onları ele alacağız. Hocam Gazze'yi konuşacağız. 15 Temmuz'u konuşacağız ve Trump'a yapılan suikasti konuşacağız. İsterseniz 15 Temmuz'dan başlayalım, sıcak gündem. Biliyorsunuz 15 Temmuz hain darbe girişiminin 8. yıl dönümüydü. Tüm dünyada ve Türkiye'de dış temsilciliklerimizde ve bütün Türk dostlarıyla, Türkiye dostlarıyla bu 8. yılı özel bir programla anıldı. Şehitler anıldı. Kimi programlarda gazilerimiz de çağrıldı, konuşuldu. Darbeyi hala 8 yıl geçmiş. Bizler yurt dışında yabancılara, Türkiye'yi sevenlere, sevmeyenlere anlatmaya çalışıyoruz. Yani açık açık bir darbe girişimi ama biz bunun darbe olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz. Ve deliller apaçık, delilleri sunmaya çalışıyoruz. Hala sorular geliyor. Yabancılar bunu anlayamıyorlar. 15 Temmuz 2016'da neler olduğunu anlatmaya çalışıyoruz aslında. Demokrasiye vurulan darbeyi dış dünyaya anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla 15 Temmuz neydi sizce? Kısaca alabilir miyiz diğer konuya geçmeden önce?
Yıllar yılı ülkenin içerisine sinsice, gizlice çöreklenmiş olan bir örgütün kalkışmasıydı bu. Yani dediğiniz gibi bugün elimizdeki görüntüler 250 küsür vatandaşımızın şehit edilmesi, özel harekat polisinden, merkezinden tutun, meclis binamızın bombalanmasına kadar geçen süreçte F-16'ların kendi insanımızı şehit ettiği noktada bu görüntüler elimizdeyken biz bunları tabii ki insanlara anlatmak zorunda kalmamalıyız. Böyle bir hain darbe girişimi çok açık bir şekilde karşımızda duruyor. Bu işin bir kısmı. Diğer kısmı bu örgüt nasıl içimize sızdı? Örgütün devletin en ince kurumlarına, yargısından eğitimine, milletvekillerinin içine kadar, başbakanın en yakınına kadar girmiş olan, yargıda çöreklenmiş olan bu örgütü bir kere içimize nasıl girdi? Bunu tespit etmek gerekiyordu. Devlet bu noktada samimi bir çalışma içerisinde. Ama bunu istismar edenler de var. Bu işin başka bir boyutu ve son netice olarak da bu örgütün temizlenmesi ve esasında tekrardan bu tür örgütlerin devletin kılcal damarlarına girmesini engellemek. Yani yapmamız gereken özetle bunlar.
Evet, asker kılıklı, aslında vatan hainleri, devlet millet düşmanları, devletin ve milletin emanet ettiği silahları milletine doğrulttu. Dolayısıyla burada apaçık demokrasiye yapılan bir darbe, vatandaşa, millete yapılan bir suikast vardı. Bu bertaraf edildi ve Türkiye'de demokrasi kazandı. Demokrasi güçlenerek çıktı. İnşallah bir daha yaşanmayacak ama bunun da önlemleri alınması gerekiyor ve bir daha bu tarz hainliğe hiçbir devlet içinde hiç kimsenin veya devletin dışında içeriden veya dışarıdan kimsenin cesaret edememesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet, gelelim bir diğer konuya, Gazze. Gazze'de biliyorsunuz ki 7 Ekim'den itibaren değil mi hocam bir katliam söz konusu. Evet. Ve orada masumlar, siviller öldürülüyor. Bir yandan dünya izliyor. Aynen ikinci Bosna'yı yaşıyoruz orada ve Srebrenica'da yapılan katliamın, Bosna Hersek'te yapılan, Birleşmiş Milletler gözü önünde yapılan katliamın bir benzeri yıllardır zaten orada yapılıyor ama son bir yılda daha da arttı. Bugün de yine bir gazeteci vefat etti orada. Terörist devlet İsrail tarafından, devlet denilmez aslında İsrail'e, terör örgütü, terör organizasyonu İsrail tarafından katledildi. Bu sayıyla birlikte gazetecilerin, yani İsrail'de son bir yılda katledilen gazeteci meslektaşlarımızın sayısı 160'a yükseldi. Ondan öncesi de var. Bu konuda ne diyeceksiniz? Masumlar öldürülüyor, gazeteciler öldürülüyor. İsrail hiçbir zaman kanun tanımıyor. Yani bunun sonu nereye gidecek?
Evet, sizin dikkat çektiğiniz nokta gazeteciler yönüyle bakıyorsunuz. Çok haklısınız. Bu konu birçok yönüyle ele alınmalı. Gazeteci kısmıyla ele alınmalı. Gazetecilere en ufak bir sansür geldiği zaman dünyayı ayağa kaldıran, Türkiye'de bir takım terör faaliyetlerine girişmiş olan gazeteciler içeri girdiğinde terör sebebiyle dünyayı ayağa kaldıran İngiliz, Amerikan medyası bu noktada tek bir laf etmemektedir maalesef. Çünkü ölen onlardan değil. Hani Ukrayna'da yaşanan savaşı hatırlıyor muyuz?
Evet.
Ukrayna'da yaşanan savaş başladığında Rusya-Ukrayna arasındaki savaş, Amerika NATO'yu da harekete geçirerek büyük bir destek veriyor Ukrayna'ya. Hala da vermekte. Niçin? Çünkü onların teni beyazdı. Teni beyaz olmayanla teni beyaz olan kişi arasındaki fark bu ırkçı batının iki yüzlülüğünü bize gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla gazeteci yönüyle ele almak çok doğru. Diğer yönüyle sadece Hamas örgütünün bizim için onlar vatanlarını savunan birer mücahit. Biz vatan kurtarışı yapmış olan, kurtuluş mücadelesi vermiş olan bir millet olarak biz bunu çok iyi anlıyoruz. Dolayısıyla sadece bu örgütün mensuplarına değil, sınır tanımaz bir şekilde kadın, çoluk, çocuk, yaşlı demeden insanları katleden bir dediğiniz gibi terör organizasyonundan, bir terör devletinden bahsediyoruz. Yani ben gazetecilerin orada şehit olması ve dolayısıyla gazeteci dünyasının onları önemsemesini önemsiyorum. Yani bu yönüyle de halkın ve medyanın karşısına, dünya kamuoyunun gözüne getirilmesi önemli.
Bir nevi de gözdağı mı veriyor gazetecileri öldürerek İsrail?